Siyasetimiz vatandaşın sorunlarından kopuk, ülkenin gerçeklerinden kopuk bir şekilde maalesef sürüyor. Bir koltuk mücadelesi haline gelmiş durumda siyasetimiz ve öyle gidiyor. Bu ülkenin çok büyük sorunları var. Çok büyük sorunları var derken bu ülkenin sorunları ekonomi değil. Ekonomide evet enflasyon sorunumuz var, hayat pahalılığı var, dış ticaret açığımız var, cari açığımız var, üretim eksikliğimiz var, var oğlu var. Doğru. Ama bunlar çözülür. Çözülecek de. Türkiye büyük bir ülke. Ekonomik bütün sorunlarımız çözülür, çözülecek. Ama bizim çok daha büyük sorunlarımız var. Ve çok üzücü, çok acıtıcı ve gerçek tehdit olan sorunlarımız var. Cumhuriyetimiz 100 yaşında değil mi? 2023'e girdik. 1923'ten 2023'e 100 yaşında. 29 Ekim 2023'te, bu yılın 29 Ekim'inde biz Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde biz hala daha milletimizin adını tartışıyoruz. Milletimizin adını. Bu ülkedeki insanlar vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkesin çatı olarak, vatandaşlık adı olarak, taşıdığı pasaport olarak Türk vatandaşıdır demek neredeyse ırkçılık, faşistçilik anlamına geliyor. İtham ediliyor. Bu insanlar bu toplumdan dışlanıyor. Türkiye'de Türk'üm demek neredeyse artık suç olmaya başladı. Biz hala 100. yılda milletimizin adını tartışıyoruz. Ne kadar acı bir şey ya. Ne kadar acı bir şey ya. Ne ara biz böyle olduk ya. Türk dilimizi tartışıyoruz. Dilimizi, dilimizi. Dilimizin bizi düşünmekten uzaklaştırdığını falan söylüyor insanlar. Türkçemizi bir sıkıntı olarak görüyor insan. 100. yıl ya, 100 yıl, bir asır devirdi bu ülke. Biz hala neleri tartışıyoruz? Bu toplumda, bu ülkenin en önemli üniversitelerinde okuyan çocuklarımız, pırlanta gibi çocuklar yarışma programlarına katılıyor. Bakıyorsun ülkenin başkentini bilmiyor. Ya bırak hani dağını, ovasını, o bölgedeki şehrinin adını, oradaki gölünü, ovasını bırak bırak. Bu ülkenin başkentini bilmiyor ya. Ya biz ne ara böyle olduk? Bu bir tehdit değil mi? Biz hangi anlamda birlik beraberlik içinde olacağız ya? Bu ülkede saygı, sevgi bitti. Herkes birbirine düşman. Kaldırımda birbirinin üstüne yürüyor. Arabayı birbirinin üstüne sürüyor. Herkes birbirine nefretle, saygısızlık içinde bakıyor ya. Kimsenin toplumu düşündüğü falan yok. Herkes kendini kurtarma derdinde. Bunlar bu ülkedeki en temel sorundur. Bırak ekonomisini, şusunu busunu ya. Yazık günah ya. Ya bu siyasetçilerin artık yani Ne ara akıllarımızı başımıza alacağız? Yani görmüyor muyuz? Yani bu ülkede biz bir savaşla karşı karşıya kalsak ki yok öyle bir şey olmaz demiş. Rusya Ukrayna savaşına dikkat edin. Ukrayna'da savaş olabileceğini, Ukrayna'nın bugün bu hale gelebileceğini hangimiz düşünüyorduk 2 sene önce, 3 sene önce? Ülkemiz Allah korusun böyle bir şey tehditle karşı karşıya kalsa, ya da milletinin adında anlaşamayan bu toplumla nasıl bir arada olacağız ya? Bu bir sıkıntı değil mi ya? Ya bu ülkede, ya bu ülkeyi seven gençleri yetiştirmek, güçlü bir milli eğitim kurmak, ya hiçbir siyasinin hiç mi aklında değil ya? Eğitimde fırsat eşitliği yaratmak, okuldan mezun olduğunda, liseden mezun olduğunda, üniversiteden mezun olduğunda dünyanın bütün ülkelerini bilen, önemli klasik eserleri okumuş, kimsenin kandıramadığı, neyin ne olduğunu bilen, sorgulayabilen, görebilen, iyi doğruyu ayırt edebilen bir toplumu yaratmak için ya biz ne yapıyoruz? Hangi adımları atıyoruz? Neyi tartışıyoruz mesela bu konuda? Ya Türkiye Cumhuriyeti 100 yaşında, 100.